Get, almak, erişmek, elde etmek. Grouchy, grouchy, mızmız, huysuz, suratsız. Ginger, ginger, zencefil, kızıl saç, canlılık. Great, great, müthiş, harika, mükemmel. Go, go, gitmek, başlamak, koyulmak. Growth, growth, büyüme, inkişaf, yükseliş. Gain, gain, kazanım, kazanmak, artış. Chili, chili, sirk kamyonu, av rehberi. Groom, groom, damat, güvey, hazırlamak. Gift, gift, hediye, armağan, bağış. Glue, glue, tutkal, zamk, yapıştırıcı. Good, good, iyi, hayırlı, güzel. Handsome, handsome, yakışıklı, hoş, filinta gibi. Hard, hard, zor, zahmetli, sert. Happen, happen, olmak, meydana gelmek. Happy, happy, mutlu, keyifli, ongun. Hair, hair, saç, kıl. Heavy, heavy, ağır, fazla, baskın. Hot, hot, sıcak, ateşli, acılı.
Hoover, Hoover. Elektrikli süpürge. Harsh, harsh. Haşin, sert, kırıcı. Harvest, harvest. Hasat, ürün, semere. Handicraft, handicraft. El sanatı. Have, have. Sahip olmak, tutmak, elde etmek. Ice, ice. Buz, buzul, soğukluk. Ice cream, ice cream. Dondurma. Ireland, Ireland. İrlanda. Irish, Irish. İrlandalı, İrlandaca. Jacket, jacket. Ceket. Joke, joke. Şaka, espri, fıkra. Job, job. İş, meslek. Jump, jump. Sıçramak, zıplamak. Juke, juke. Fake atmak, yanıltmak. Just, just. Az önce, demin. Kıl payı. June, June. Haziran, Haziran ayı. Journey, journey. Yolculuk, sefer, gezi. Know, know. Bilmek, tanımak, haberi olmak. Knee, knee. Diz, boru dirseği. Kite, Kite, uçurtma, hafif yelken. Kind, kind, kibar, nazik. Key, key, anahtar, tuş, çözüm. Kitchen, kitchen, mutfak. Keep, keep, muhafaza etmek. King, king, kral. Language, language, dil, lisan. Luggage, luggage, bagaj, valiz, eşya. Laugh, laugh, gülmek. Lip, lip, dudak, lep, kenar. Make, make, yapmak, etmek, marka. Milk, milk, süt, süt sağmak. Melt, melt, eritmek, erimek. Mouse, mouse, fare. Mouth, mouth, ağız. Married, married, evli. Maybe, maybe, belki, olabilir. Meet, meet, buluşmak, tanışmak, görüşmek. Member, member, üye. Midnight, midnight, gece yarısı. Minute, minute, dakika. Miss, miss, özlemek, kaçırmak.